Münasebettar ve nazarı külli olan bir insan vardır. Nazarı külli, cüz'i değil. Mesela şimdi hayvan aleme bakar, bazı manalar idrak eder ama idrak ettiği manalar cüz'i manalardır. Yani sadece o şeyi ilgilendiriyor. O şeyle münasebeti var. O cüz'i müşahhas hakikati algılar. Kendine bakan kısımda Allahu Teala ne kadar bildirdiyse işte bu benim yiyeceğim, aha bu benim yolumdur filan diyor. İnsan ise külli manalar anlıyor. Külli kaideler bak çıkarıyor. Bu aklın işidir. Şimdi ona geliyorum. Az önce o duyguları anlattık ya, her duygu nerelere bakıyor. İşte burada insana mahsus bir duygu var ki o da akıldır. Ne yapıyor akıl? Aa bak şu anda bu derste yaptığımız şeyi yapıyor. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bak dil tat alıyordu. Göz ışığı renkleri görüyordu. Suretleri görüyordu değil mi? Peki bu akıl ne yaptı? Bütün bu duyguların, hissiyatın aldığını alıp kendine getirdiği şeye, insana getirdiği o malumatı alıyor. Onların üzerinde bir okuma yapıyor. Hepsinin üstünde ortak külli kanunları çıkarıyor, kaideleri. Bak biz burada oturmuşuz. Bu alem nasıl yaratılmış? Sani Zülcelal'e nasıl delalet ediyor? Ne için yapıyor bunları? Bak bunları tahlil ediyoruz, öyle değil mi? Acaba şu eşyada tat var, bir sanat-ı ilahiyedir. Renk var, bir sanat-ı ilahiyedir de şu sanatlı yapılış, manidar hikmetli yapılış, lütuf ve keremin ihata etmesi gibi manalar ki bu manalar hepsi esma ilahiye bak buradan tulu ediyor ha. Bu manaları, bu manalar akılla anlaşılıyor. Kalp, ruh bunlarla idrak ediliyor değil mi bunlar? Peki bunlar asıl alemdeki en büyük Allahu Teala'nın tecellileri, delilleri, ayetleri, sanatları değil midir? Şimdi şöyle anlatayım size. Şu kitap burada okuyan insan olmasa, şurada aklı olmayan hayvanlar gelse, bunun üzerinde dolaşsalar, gezseler, bu kitabın onun gözünde değeri nedir? Yani o ne anlar bu kitabı? Diğer eşya gibi değil mi ancak zanneder? Şurada bir yazı yazıldıysa bu akıl sahipleri içindir. Değil mi? Onlara bakıyor. Kainat bir kitap gibi manidardır ki akıl aha o külli manaları anlıyor. Asıl Esma-i Hüsna'nın tezahürü, esas tezahürleri buradan ve o esmaya şuurlu aynadarlık buradandır. Diğerleri ayna olur ama ne olduğunu bilmiyor. Yani neye aynadarlık yaptığını bilmez. Şuurlu değil. İnsan okuyor bak, muhatap olacak şekilde. Kainat kitap gibi yazılmış, onu okuyacak da bir insandır. Acaba O zaman denmez mi, bu bedihi değil midir ki şu hali görünce bak insan olmasa bu alemdeki bu yazılan manaların hepsi bomboş oldu. Değil mi? O kitabı okuyan yok. Elbette Sani Zülcelal bunu istemez. Onun için zaten insanı yaratmış. Bu alemi böyle yapan bir Malikül Mülk, bir Sani Zülcelal var ve orada bu alemde onun mahluku böyle bütün hissiyat ve cihazatıyla kainatın umumuyla alakadar ve münasebettar olan ve onları anlayacak külli şuurlu, nazarı külli olan bir insan var. İnsan nevi. Bak insan hakikati. Demek bu insan bunun için yaratılmış değil mi? Boşuna yaratılmamış.